Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu tarifte annem size çok güzel bir çok güzel bir tava böreği yapacak. Ben yedim, tadına doyamadım. Çok güzeldi. Bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Ve anneme sözü bırakmadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Ve sözü anneme bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim Tuğçe'ciğim. Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuğba. Ee, bu tarifte sizlere on dakikada hazırlayabileceğiniz çok ama çok kolay, lezzetli bir tava böreği tarifi vereceğim. O kadar kolay bir börek ki hiç börek yapmayı bilmeyenler bile çok ama çok lezzetli bir börek ortaya çıkaracaklar. Ee, malzemelerime geçiyorum. Bakın. üç yüz elli gram kadar kıymam var, sıvı yağım var, iki adet orta boy soğanım var. dört beş dal ince kıyılmış maydanoz, pul biber, karabiber ve tuz. beş adet de lavaş ekmeği kullanacağım. Bakın tavaya az bir şey sıvı yağ alıyorum. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar diyelim. Ve ince ince kıydım soğanları karamelize olana kadar kavurdum bakın. Ve üzerine üç yüz elli gram kadar kıymamı ekledim. Kavurdum bakın. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve tuzu ekledim. yedi sekiz dal, yani arzuya göre ince kıyılmış maydanozlarımı da ekledim. Bir dakika daha kavurduktan sonra altını kapattım. Ve bakın böreğimi hazırlamaya geçiyorum. İç harcına isterseniz siz peynir de kullanabilirsiniz. Özellikle hafta sonu kahvaltılarınız için daha pratik olsun istiyorsanız peynirli harç da kullanabilirsiniz. Ve bakın tavanın altını hafif yağladıktan sonra altına dört adet lavaş ekmeğini yerleştiriyorum. Benim lavaş ekmeklerim biraz büyüktü. Sizinkiler eğer küçükse alt kısmına beş altı adet de koyabilirsiniz. Yarısı içeride yarısı dışarıda kalacak şekilde lavaş ekmeklerimi yerleştiriyorum. Evet bakın. Ve üzerine hafif sıvı yağ gezdireceğim. Bakın. Ve bir kaşık yardımıyla sıvı yağı yayıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyenler lütfen ufacık da olsa bir yorum yazarlarsa çok sevinirim. Ayrıca tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın harcımın yarısını Serdiğim lavaş ekmeklerin üzerine gezdiriyorum. Ve ince ince dilimlediğim kaşar peynirleri ekliyorum. Ayrıca malzeme listem ayrıntı kısmında ayrıca ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Bakın yine lavaş ekmeğimin üzerine hafif sıvı yağ gezdiriyorum. Tekrar geriye kalan harcımın hepsini lavaş ekmeğinin üzerine döktüm. Çat kapı gelen misafirleriniz için de çabucak yapabileceğiniz bir börek tarifi. Bakın yine kaşar peynirleri arasına diziyorum. Ve lavaş ekmekleri kenarda kalan kısımları katlayıp böreğimi ocağa geçireceğim. Bakın fırın derdi de yok. Ocağın üzerinde yemek pişirir gibi çok güzel bir börek yapacaksınız. İnanın çok lezzetli, çıtır çıtır, mükemmel bir börek oluyor. Ne sos yapıyorsunuz ne bir şey ama yiyenler içinde sos var zannediyor. Ve ocağımın altını yaktım bakın. İlk başta orta derecede ateşte açtığım ocağımı daha sonra kısık ateşe getiriyorum. Ve altının kızardığını görünce böreğimizi çeviriyoruz. Bakın. Ve diğer tarafı da kızardıktan sonra böreğimiz servise hazır. Ve bakın muhteşem on dakikada hazırlayabileceğiniz muhteşem tava böreğim hazır. Çıtır çıtır çok lezzetli bir börek tarifi. Dediğim gibi iç harcını isterseniz patatesli yapın, isterseniz peynirli, isterseniz kıymalı. O sizin zevkinize kalmış. Ben bu sefer kıyma, kıyma tercih ettim. Çok da güzel oldu. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.